Merhaba, AİHM kararlarıyla ilgili olarak yapılan farklı eleştirel yorumlara Ufuk Yeşil'in verdiği cevapları aktarmaya devam ediyoruz. Ufuk Bey diyor ki, 9 yıldır büyük bir kararlılıkla sürdürülen hukuk mücadelesinin neticeleri artık aynı netlikle alınmaya başlanmıştır. AİHM'in 2420 başvurucuyu kapsayan son toplu ihlal kararıyla birlikte haklarında ihlal hükmü verilen toplam kişi sayısı 6884'e yükselmiştir. Bu tablonun dağılımı açıktır. 3851 kişi bakımından özgürlük ve güvenlik hakkı, 1808 kişi bakımından Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin en ağır sonuç doğuran düzenlemelerinden biri olan suçta ve cezada kanunilik ihlali tespit edilmiştir. Bu kararlar sıradan ve münferit hükümler olarak değerlendirilemez. Çünkü AİHM 66 yıllık tarihinde yargı yetkisi altındaki 47 ülke aleyhine 7. maddeden kanunsuz suç ve ceza olmaz maddesinden toplam 69 ihlal kararı vermiştir. 47 ülke, 69 ihlal ve 66 yıllık tarih. Bu istatistik 7. madde ihlalinin ne kadar istisnai ve ağır bir durum olduğunun göstergesidir. Buna rağmen mahkeme yalnızca son açıkladığı kararlarla Türk mahkemelerinin bu temel ilkeyi 1568 kez ihlal ettiğini tek seferde tescillemiştir. Türkiye aleyhine oluşan bu tablo, AİHM tarihinde başka hiçbir ülke açısından görülmemiş, emsalsiz bir hukuki çöküşün belgesi niteliğindedir. Aynı şekilde her ne kadar karar verme süreçleri çok yavaş olsa ve şimdilerde kilitlenme noktasına gelse de BM komitelerine stratejik nitelikte başvurular ve raporlamalar yapılmakta ve bu süreçler de titizlikle takip edilmektedir. Nitekim BM komitelerinden bu zamana kadar 60 kişi hakkında 35 ihlal kararı verilmiştir. Bu ihlaller BM özel raportörlerinin kısa süre önce kamuoyu ile paylaştığı ve Türkiye'deki yargı pratiğinin insanlığa karşı suç teşkil edebileceğine işaret eden tespitlerin mahkeme kararıyla, AİHM kararıyla adeta ete kemiğe bürünmüş halidir. 8 özel raportör tarafından imzalanan mektup 15 Temmuz sonrası oluşan sistematik keyfiliği uluslararası düzlemde belgeleyen tarihi bir metin olarak ortaya çıkmıştır. Raportörler yüz binlerce kişinin somut delillerden yoksun, uluslararası sözleşmelere aykırı ve muğlak terör tanımlarıyla özgürlüklerinden mahrum bırakıldığını, bunun münferit hataların ötesinde sürdürülebilir ve sistematik bir toplu tutuklama kampanyasına dönüştüğünü vurgulamışlardır. Ayrıca 15 Temmuz sonrası yapılan silahlı örgüt kabulünün hukuki standartları karşılamadığı ve BM'nin model terörizm tanımıyla örtüşmediği açıkça belirtilmiştir. Mektubun en çarpıcı noktalarından biri de kişilerin aile bağları veya ilişkileri nedeniyle suçlanmasının sert biçimde kınanması ve bu modelin uluslararası ceza hukuku kapsamında insanlığa karşı suç teşkil edebileceği uyarısının yinelenmesidir. Özel raportörlerin bu mektubu yazmasındaki en önemli sebep hiç şüphesiz STK'lar tarafından kendilerine sürekli yapılan bildirim ve raporlamalardır. BM özel raportörleri bu tespitleri yaparken BM Haksız Tutuklama Çalışma Grubu'nun verdiği 24 kararı referans almıştır. Oysa bugün elimizde AİHM tarafından tescillenmiş 3851 haksız tutukluluk ve çok daha önemlisi 1808 adet 7. madde ihlali bulunmaktadır. Bu veriler bir araya geldiğinde işlenen fiillerin sistematik, yaygın ve devlet politikası niteliği kazanan bir insanlığa karşı suç zemini oluşturduğu gerçeği uluslararası hukuk nezdinde tartışmaya yer bırakmayacak şekilde tescillenmiştir. Tam da bu aşamada elde edilen bu kazanımı hukuki dayanaktan yoksun argümanlarla önemsizleştirmeye çalışan yaklaşımlara karşı bir şerh düşmek gerekmektedir. Hukuk mücadelesinin temel prensibi lehe içtihatların güçlendirilmesi ve yaygınlaştırılmasıdır. Uzman hukukçuların ve akademik genel kabulün dışında kalan, hükümet tezlerine alan açan ve kararları değersiz gösteren söylemler rasyonel bir zemine oturmamaktadır. Meselenin ciddiyeti spekülasyonla değil, hukukun somut verileriyle hareket etmeyi zorunlu kılmaktadır. Bu nedenle asıl mesele kısır polemikler değil, AİHM'in tek bir günde 2420 kişi hakkında verdiği kararın insanlığa karşı suçlar doktrini bakımından taşıdığı stratejik önem olmalıdır. Gelinen noktada yapılması gereken hukuki ve stratejik şu muhasebedir. Elimizde BM mekanizmalarının tespitleriyle örtüşen ve AİHM'in toplu kararlarıyla güçlenen bir uluslararası hukuk zemini vardır. Hal böyleyken masumların özgürlüklerine kavuşması ve kararların uygulanması için atılacak somut ulusal uluslararası adımları konuşmak yerine kararları değersizleştiren tartışmalarla enerjimizi harcamanın kime ne faydası vardır? Sosyal medya odalarında harcanan mesai, uluslararası mercilere rapor sunmaya, Bakanlar Komitesi'ne bildirim yapmaya ve hukuksuzlukları belgeleriyle dünyaya duyurmaya ayırmak çok daha hayati ve sonuç odaklı değil midir?
Tamamı Türkçe yazı ve konuşmalardan ibaret olan, uluslararası muhataplara ulaşmayan bir yankı odası şeklindeki polemiklerle AİHM, Avrupa Konseyi veya karar alıcılar üzerinde nasıl bir baskı kurulması düşünülmektedir? Dahası bu kararlar bir işe yaramaz söyleminin mağdurların mücadele azmini azalttığı, psikolojik direnci kırdığı ve morali bozduğu açık değil midir? Bugün yapılması gereken, eldeki bu güçlü beraat fermanlarını ve insanlığa karşı suç belgelerini birer manivela gibi kullanarak diplomatik ve hukuki kanalları zorlamaktır. Enerjimizi kararları tartışmaya değil, kararları uygulatmaya, umutsuzluk aşılamaya değil, hukuk yoluyla masumların özgürlüğünü talep etmeye ve bu istikametteki mücadeleye harcamalıyız. Unutmamalıyız ki bugün itibariyle en iyi ihtimalle Yargıtay'da karar verilmeyi bekleyen en az 50 bin dosya vardır. Bu dosyalarda hukuka uygun, olumlu sonuçlar çıkması ve masumların özgürlüklerine ve gasp edilen haklarına kavuşmaları için bu mücadelenin böyle bir anlayışla, böyle bir yaklaşımla, böyle bir hassasiyetle ve kararlı bir şekilde sürdürülmesi gerekiyor ki istenen, beklenen, umulan neticeler alınabilsin. Bunun dışındaki farklı yaklaşımlar, farklı söylemler, farklı tartışmalar Ufuk Bey'in söylediği gibi bu mücadeleyi zaafa uğratmaktan ve umutları kırmaktan, moralleri bozmaktan başka bir netice vermeyecektir. Eğer hukukun hakim olmasını, bu hukuksuzlukların sona ermesini ve mağduriyetlerin bitmesini ve olabildiğince telafi edilmesini istiyorsak, AİHM kararlarının açtığı yolda yürümek, yeniden yargılanmaları hızlandırmak ve bu yolla neticeye ulaşmak gibi bir yaklaşımı esas almamız gerekiyor. Temennimiz bu çerçevede hareket edilmesi ve bu anlayışla mücadeleye devam edilmesidir. İnşallah bu yaklaşımla hareket edilmesi hukukun önünü açacak ve bu kara dönemi sona erdirecek bir hukuk zaferini getirecektir. Buna inanıyoruz.